Kararı aldık. Bu dönemde yarışan değil, <coughs> Kocaeli'de ve İzmit amatör sporlara destek veren bir kurum olarak stratejik bir konuma geçiriyoruz İzmit Belediyesi'ni. Yani Kocaeli'de yaklaşık altı yüz elliye yakın kulüp var. Bunların en büyük çoğunluğu da İzmit'te bildiğim kadarıyla. Artık bundan sonra bunları destekleyeceğiz. Yarışan değil, destekleyen tarafta olacağız. Bu doğrultuda İzmit Belediyespor Kadın Basketbol Takımı'na ayrılan bütçe ve kaynaklar bundan böyle daha geniş bir yelpazede amatör sporun gelişmesi ve desteklenmesi amacıyla kullanılacak. Amacımız sporun her dalında genç yeteneklerin yetişmesini sağlamak ve sporun yaygınlaşmasına katkıda bulunmaktır. İzmit Belediyespor Kadın Basketbol Takımı'nın geçmişte elde ettiği başarılar ve İzmit'in adını ulusal ve uluslararası arenada gururla temsil etmesi bizler için her zaman onur kaynağı olmuştur. Bu vesileyle tüm sporcularımıza, teknik ekibimize, destek veren sponsorlarımıza ve taraftarlarımıza teşekkür eder. İzmit Belediyesi olarak sporun her dalında daha büyük başarılar için çalışmaya devam edeceğimizi kamuoyuna bildiririz. Evet. Kısaca açıklamamız bu. Tabii ki sorularınız olacak.
Sorular olmaz mı başkanım?
Evet.
Yani kalbimiz çok kırık. Yani hangi açıdan söylüyoruz? Tabii herkes kendine ait olan eksikleri masaya yatırması lazım. Biz ki sporla dertlenen insanlarız, siyaseti olmayan insanlarız. Burada diğer branşlarla, daha doğrusu diğer gündem muhabirleri de var ya da e, siyaset muhabirleri de var. Biz onlardan uzağız. Mesela bugün bir Derince'nin satışı söz konusu, iki profesyonel takımdan bir tanesi satılıyor, bir tane kalacak. Ne olduğu belli değil. İzmit Belediyesi Kadın Basketbol Takımı İzmit'in vizyonunu Türkiye'ye yayan çok önemli bir e, organizasyondu. Geçen sene Galatasaray'la oynadığı final müsabakalarını da biliyoruz. Ya ne diyeceğim bilemiyorum ya. Bu kararı almanızdaki asıl etken amatöre yardım yoksa bütçe planlaması mı oluşturamadınız ya da daha derin konuşacağım. Ee, sponsorlara gidiyorsunuz. Sponsorlar mobbing mi uygulanıyor onlara ki yarın öbür gün bu kaynaklar açılırsa işte bizim de işimiz bozulur diyerek biraz siyasi mi bakıyorlar bu olaya? Yani inanın ben çok üzgünüm ya başkanım. Bu toplu bir soru oldu. Kusura bakmayın, içim dolu olduğu için.
Hı hı.
Nasıl genel bir değerlendirme yapmak istersiniz bu konuyla ilgili?
Şimdi tabii o bir takım sponsorlara siyasi mobbingler geçen dönemde vardı. Ama o siyasi mobbinglere rağmen biz bu işi becerdik, başardık. Yani e, bu dönemde de mobbing olması bizim şeyimizi etkilemezdi. Fakat e, stratejik olarak bir karar aldık. Yani artık yarışan değil, e, sporun her türlüsünü destekleyen taraftan olmak istiyoruz. Yani e, ben tabii aynı zamanda kulüp başkanıyım. Aynı zamanda spordan sorumlu başkan yardımcısı olduğum için bireysel sporcularımız geliyor. İsim vermek istemiyorum burada. Bir sürü. İşte Macaristan'da maçımız var. Ya da ne bileyim Fransa'da müsabakalarımız var. E, bize İzmit Belediyesi olarak ne verebilirsiniz? E, bir, bir şey yapamıyoruz çünkü basketbol takımına e, ağırlık verdiğimiz için o kaynakları e, bu bireysel sporculara destekte bulunamıyorduk ve çoğu da madalya alıp geliyordu. Tekvandocusu var, motocrossçusu var, osu var, busu var.
E şimdi tabii burada e, düşündük. Özellikle beş yüz bin dolara yakın yıllık yabancı oyunculara ödediğimiz para var bizim.
Toplam.
Toplam tabii. Yani e, bu paralar Türk bankalarına da gitmiyor üstelik. Direkt muhabir banka üzerinden Amerikan bankalarına gidiyor. E, içimi de incitmiyor değil. Süper Lig'de zaten dört e, yabancıya çıkardı artık biliyorsunuz. Geçmiş dönemde üçtü. Birinci ligdeyken birdi. E şimdi dört tane yabancıya verdiğimiz bu paralar korkunç paralar. Yani şimdi o paraları buradaki bireysel sporculara, e, buradaki amatör kulüplere aktarsak içinden ne değerler çıkacağı belli değil. Dolayısıyla biz belediye olarak artık yarışan tarafta değil, yarışan amatör kulüplere destek veren tarafta olalım. Buna Kocaelispor dahil.
Başkanım benim sorum olacak. Şimdi bu sezon katılmıyorsunuz lige. İzmit Belediyespor Kadın Basketbol takımının akıbeti ne olacak? Önümüzdeki sezon bir alt ligden başlayacaksınız. E, kural ne diyor bununla ilgili? Bir de e, madem böyle bir düşünceniz vardı, niye daha önce böyle bir basın toplantısı düzenleyip belki bu ilde bu takıma sahip çıkacak, bu takımı lige sokabilecek kurulum, kuruluş, kurulum ya da sanayi e, kuruluşları olabilirdi.
Sponsorları da olabilir.
Böyle bir çalışma e,
Bir takım sanayi kuruluşlarıyla irtibatlarımız oldu. İsim vermek istemiyorum.
yani
Yani takımı, e, takımın ta, şöyle mesela ben bunu
ya bu basın toplantısı biraz geç kalınmış bir basın toplantısı değil mi?
Bir şey yapamazsınız.
e, diğer arkadaşlarla paylaşmadım ama yaklaşık yirmi yirmi beş gün önce Erdem'le paylaşmıştım. Recep Bey'in bu konuda bizden bir talebi oldu.
Evet.
Yani hani e, yani ne olacak takım? Kocaelispor'a devredebilir misiniz diye. Bundan onur ve gurur duyarız dedik. Bu tabii Recep Bey seçilmeden önceydi, kongreden önce. Bir toplantı yaptık. Hatta arkadaşım da yanımdaydı. E, planları da çok güzeldi Recep Bey'in bence. Kağıtspor'u da Kocaelispor adı altında alayım. E, İzmit Belediyespor da e, kadın basketbolu da Kocaelispor markasının altına alalım. E, bunlar şehrimizin çok önemli ve değerli markaları dedi. Biz de olumlu baktık ve bedelsiz devretmeye de taahhüt ettik kendisine. İşte geçen hafta yaptığımız toplantıda hani nedir e, bu konuda niyetiniz dediğimizde e, yani ülkenin geldiği ekonomik koşullar Kocaelispor'u da biraz e, yönetmenizde e, sıkıntı yaratıyor dedi ki haklı. Yani bu sene Kocaelispor'un işi daha da zor. Çünkü düşen takımlar da çok güçlü takımlar. E, anlayışla karşıladık kendisini. Yani biz bedelsiz olarak Kocaelispor'a vermeye razıyız.
Ya haklı demeyelim de bir futbolcuya verilen e, e, bütçe bu takıma yeterliydi. Yani bir futbolcu alınmayıp bu takım götürülebilirdi yani.
O doğru. O doğru. Ama ama Recep Bey'i ben bu konuda samimi gördüm.
Ya
Herhalde e, Recep Bey'in istişare yaptığı arkadaşlar tarafından uygun görülmedi bu diye düşünüyorum. Yoksa Recep Bey'i ben bu konuda samimi gördüm yani. Belediyespor'u devralmak noktasında.
Anladın mı? Onun aşamadığı bir şeyler vardı.
Olabilir, bilemem.
Yani biz, biz
Yani o konuda yorum yapamam. Kendisi adına da beyanat versin.
Ya biz bugün ona da soracağız tabii de biraz sonra maça gideceğiz. İnşallah kendisi de gelir. Yani peki toplantıyı bugün niye son güne bıraktık? Daha önce de bu toplantıyı yapıp belki Recep Bey değil de kentte başka birileri de çıkabilirdi.
İnan çok kimseyle zaten e, şey arkasında irtibatlarımız oldu bizim bu konuda. Bu konuda zaten e, İzmit Belediyespor'un, bak bugün o kadar mutluyum ki bu kadar basın mensubunu e, kadın basketbol takımıyla ilgilenmesi noktasında. İnanın bizi <laughs> haber yapan birkaç tane gazeteden e, başka gazete yok. Bize değer verir. Bir tanesi Erdem'dir. Bir tanesi işte Son Kale'dir. Yani bunlar e, bütün maçlarımızı takip. Biz Galatasaray'ı yendik, haber olmadık ya.
evet.
Beşiktaş'ı yendik, haber olmadık ya. Yani e, lise arası basketbol e, turnuvaları e, manşetlerden verildi. İz, İzmit Belediyespor'un Galatasaray ya da Tar, e, Çukurova e, galibiyeti şöyle bir kenarda küçük bir haber olarak geçti. Bunu da siyasi olarak görüyorum ben. Yani e, buradan şuna da seslenmek istiyorum. Yani biz e, bu belediyenin kısıtlı imkanlarıyla bu takımı e, ben düşmüş olarak devraldım biliyorsunuz. E, Bir sezonda da Süper Lig'e çıkardım. E, hatta şu belediyenin önündeki yapmış olduğum bir şeyde, e, bir programda Avrupa kupalarında götüreceğimi taahhüt etmiştim. Oraya kadar da getirdim takımı. Yani iyi yönetilirse bir takım şeyler oluyor. Ama büyükşehirin bütçeleriyle, koca koca bütçelerle Kağıtspor ikinci lige düştü. Yani maalesef burada e, salon sporlarına Kocaeli'de, Kocaeli'nin idari yapısının e, yöneten kafa e, salon sporlarına pek değer vermiyor. Ben öyle görüyorum yani. Yoksa basketbol e, Kocaeli'de özellikle İzmit'te çok sevilen bir spor dalı. Voleybol aynı. Ama maalesef e, şey verilmiyor. E, öbür taraftan da diğer amatör kulüplere de haksızlık yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü zaten e, mahalle abileriyle yürüyor e, Türkiye'de amatör kulüp. Özellikle Kocaeli'de. İşte o mahallenin hatırlı abisi, e, işte o mahallenin bakkalı, o mahallenin çakkalı, muhasebecisi, bunlarla yürüyor. Ve kısıtlı imkanlarla kulüplerini ayakta tutmaya çalışıyor bu arkadaşlar. Malzeme desteği istiyorlar, e, krampon desteği istiyorlar, ne bileyim e, güreşçisi forma desteği istiyor, transfer desteği istiyor. Efendime söyleyeyim yani maçımız var, deplasmana gideceğiz ve transfer desteği diyor. Veremiyoruz. Niye? Kadın basketbolunu bir yerde tutmak için. E şimdi bir, e, dolayısıyla ben kamu adına, kamunun kaynaklarını e, gerçekten bu işe gönül vermiş amatör kulüplerine aktarmayı çok daha iyi buluyorum, e, önemli buluyorum. Bundan sonra da zaten yarışan değil, destekleyen taraf olacağız.
Yeterli yani. Soru.
Unutulmuş bir takım spor dallarımız var. Mesela güreş çok önemli bizim için.
Ama güreşi de kaybettiniz. Güreş, hayır yok mesela İzmit Belediyespor güreşçisini ben iki kişi gördüm.
Kaybetmeyeceğiz. Niye?
kırk kişilik, elli kişilik bir güreş kafilesi vardı. İzmit Belediyespor'un güreşçileri vardı. Dün ben Edirne'deydim çünkü biliyorsunuz da dört kişiyle katıldınız.
Ben de Edirne'deydim, gördüm sizi. Altı kişiyle katıldık.
Ya örnek diyorum ben size, kırk kişilik baş altı baş bütün boylarda yarışan bir ekip vardı.
İki, evet, altı kişiyle katıldık.
O ekip de dağıldı. Örnek diyorum.
Hı hı.
Yani
Şimdi, şimdi, şimdi
daralmaya başladı yani. İzmit Belediyespor Kulübü herhalde daralmaya başladı.
yok öyle düşünmeyelim. Şimdi şöyle,
Güreş kapatıldı. Sıra geldi basketbol.
yani şimdi şimdi şöyle düşünelim. Yani siz e, bizim salonumuza geldiniz mi? Biz bir güreş okulu açtık Ali Kahya'da.
Evet.
Bir, bir ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Yaklaşık altmış yetmiş tane öğrencimiz var.
sekiz, sekiz yaşında bile sporcu var.
dört beş tane bayan sporcumuz var. Hem minderde hem güreşte. Ee, biz bu sene Kırkpınar'a altı kişilik bir kafileyle katıldık. Onlar o katıldığımız kafiledeki güreşlerin zaten üç tanesi burada e, Büyükşehir'in organizasyonunda kürsü yaptı arkadaşlar. Yani e, Oğuzhan arkadaşımız talihsiz bir şekilde yendiği güreşçiye yenildi. Normalde biz ondan şampiyonluk bekliyorduk. Çünkü biliyorsun bu sene e, güreşler e, lig usulü yapıldı. E, lig usulünde kendi boyunda Oğuzhan Türkiye birincisiydi zaten. Yani e, ondan daha üst bir yer bekliyorduk. E, Barış e, sakatlık yaşadı. E, ondan da kürsü bekliyorduk, olmadı. E, şimdi e, mesela e, Ali Gürbüz'ü getirmek istedim ben tabii. Madem hadi güreşte falan. Fakat bu e, özellikle başa güreşen güreşçilerde rakamlar o kadar yüksek ki. İşte biz de zaten ona karşıyız. Kendi bünyemizden, Kandıra'nın köyünden çıkan, yani Horzum'un köyünden çıkan güreşçileri bünyemize alalım. Bunlara kürsü yaptırıp yürütelim. Yani stratejimiz bu olmalı diyoruz. İşte güreş konusunda da e, mücadele eden diğer kulüplere de Kocaeli'de yardımcı olalım. Mesela bugün Gazi Koşusu'nu aldık. Yani bu Gazi Koşusu'nu aldı arkadaşımız. Bugün kupasıyla beraber geldi. İlk defa geldi Gazi Koşusu kupası İzmit'e. Bu çok önemli bir şey. Ve e, ben inanıyorum e, İzmit'teki atçılık e, hadisesi dünyanın her tarafından biliniyor. Çok önemli bir merkez oldu. Özellikle bizim Akmeşe bölgesinin atçılık noktasında çok önemli bir yerde olduğunu biliyor ama İzmitler tarafından bilinmiyor.
Ama gene maliyeti olacak.
Yani
Bir gazi koşunun maliyeti var. En düşük nereden baksa yani.
yok koşu yapalım demiyorum ben. Yani mesela e, onlara bir takım imkanlar sağlanabilir. E, yani e, atçılığın özellikle Kocaeli ve İzmit merkezleri olması kamuoyuna daha iyi duyurulur. Dünyaya daha iyi duyurulur. At üzerinden festivaller yapılabilir. Yani bu şehrin bir şeyi, şeyi olmalı, bir, bir hikayesi olmalı. Mesela Kırkpınar'ın bir hikayesi var orada. Ama atçılık dediğiniz zaman inanın Akmeşe artık dünyanın her tarafından biliniyor. Mesela bunu ön plana çıkartabiliriz. Yani bu tip şeylere destek verebiliriz. Tanıtım ve organizasyon noktasında, at satın alma noktasından bahsetmiyorum. Biz artık dediğim gibi amatör branşların her bölümünde takım ya da bireysel, özellikle bireysel sporlara katkıda bulunarak yeni yeni şampiyonlar, yeni yeni takımlar üretmek peşindeyiz. İnşallah da becereceğimizi düşünüyorum. Zaten önümüzdeki e, sezonda e, diğer kulüplerle olan ilişkilerimizi kamuoyuyla paylaştığımızdan siz de göreceksiniz. Farkı fark ettireceğiz.
İzmit Belediyespor Bayan Basketbol takımının borcu var mı? Önce onu bir sorayım.
Tabii ki var. Galatasaray'ın da borcu var, Fenerbahçe'nin de borcu var, bizim de var ve taksitlenerek ödeniyor.
Tahminen ne kadardır?
Bizim yaklaşık e, iki buçuk üç milyon civarında basketbolcular olan borcumuz var. E, zaten e, bir aylık e, basketbolcu maliyeti oydu. Yani bizim maaşlarımız yaklaşık e, üç milyona yakın tutuyordu. O da yaklaşık bir, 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 bir buçuk aylık bir sporcu borcumuz var. Onların da zaten bayramdan önce bir kısmını ödedik. Gene ödemeye devam edeceğiz. Hiçbir sporcunun bizden alacağı kalmayacak.
Başkanım, Fatma Hanım'la nasıl bir istişarede bulundunuz? Onun bakış açısı ne oldu? Yani çok severiz kendisini. Kendi adıma söyleyeyim açıkçası. Geçen sene şampiyonluk yaşandığında hep beraber mutlu olmuştuk. Ama bir anda bir yerden sonra maçlara gelmeyi de kesti. Bunun altında yatan bir husus var mı? Hatta Galatasaray finallerinde bile görmek istedik açıkçası başkanımız. Göremedik. Bunun gerekçeleri ne olduğunu düşünüyorsunuz başkanım? Aklımıza bir şeyler geliyor ama teyide muhtaç olduğu için yazamıyoruz. En azından yetkili ağzından sizden öğrenmek istiyorum.
Şöyle, seçimlerden önceye denk geldi o hadiseler. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içindeki e, ön seçim süreci, arkasından seçim süreci Fatma Hanım'ı takımdan ziyade şeye, e, nedir o? E, kendi siyasetine, e, seçim çalışmalarını yönelttiği için oldu.
Seçime yoğunlaştı.
Yoksa ondan önce geliyordu. O bahsettiğiniz dönem genelde seçim çalışmalarına denk geldi.
Peki. Soru yoksa teşekkür ederim.
Rica ederim. Size zahmet verdik.
İnşallah hayırlı olsun diyelim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Yok,
Buyur Erdem, bir şey soracaktın galiba.
ya yok başkanım, ben dertliyim biraz ya. Ben diğer arkadaşlar gibi değilim.
Şimdi kulüp başkanı olarak benim kadar üzgün olma. Kulüp başkanı olarak.
Niye, niye dertliyim biliyor musunuz? Ben hayatım boyunca spor muhabirliği yaptım. Şimdi bir yerde spor adına devam ediyorum çalışmaya. Ee, hareketli bütün cisimler bizim için önemlidir sportif manada ve kentin vizyonuna değer katan partisi, dini, ırkı ne olursa olsun desteklemek mecburiyetindeyiz. Ama kayıplar olunca da böyle. Ben inanıyorum bu şehir İzmit Belediyesi'ni de ayakta tutabilirdi ama ben sizden önce biraz da şehrin utanması gerektiğini düşünüyorum bu genel alınan kararla ilgili. Herkes tabii az önce de söyledim, yüzde on, yüzde yirmi pay çıkarabilir kendilerine.
Ben biraz daha e, az önce söylediğiniz çok kritik bir cümle vardı. Bazen böyle yalnızlık da insanların yanında ağırlık oluyor. O yalnızlığın ağırlığını yaşıyorsunuz şu an ne yazık ki. Konjonktür ve ne yazık ki iklim bazı şeylerde bunu itmiş size anladığım kadarıyla. Aldığınız karar hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Bundan sonrası için hep beraberiz zaten. Dediğim gibi Yaşar Başkanım bizim aile, ailemden çünkü Mithat abi görüyorum zaten. Sıkıldım zaten sürekli <laughs> görmek. Ama işin latifesinden bir yana ben e, sadece Belediye, Belediyesi için değil, partisi ne olursa olsun, spora, sporcuya dokunan herkesin biz yanındaki askerleriz. Ve basın mensubu olarak da kimin ne yazdığı benim için çok önemli.
Kesinlikle aynı düşünüyorum. Seni destekleme, seni desteklemek adına bir şey söyleyeyim.
Ben, buyurun.
Ee, mesela yüz milyona yakın para taahhüt etti Hyundai Kocaelispor'a. E, biz de gittik. E, bizim basketbol ilgi alanımız değil dediler bize. Yani bunlar da bu şehrin markaları.
İşte on, onlar mı diyor, onlara mı dedirtiyorlar işte burada ayrı.
Yani bu maalesef.
Yani başkanım bizim üzüntümüz şu. Yani e, şu an Süper Lig'e çıkmak isteyen e, belki e, onlarca il var. E, bizim şu anki bulunduğumuz seviyeye gelmek için ama biz elimizdekinin kıymetini bilmiyoruz. İl olarak sadece sizinle size söyleyeyim. Bu bu durum ya bir spor adam bizi üzüyor yani. Bugün Kocaeli şehri bir basketbol takımını kaldıramıyorsa yazıklar olsun.
Kaldıramıyor.
Ya yazıklar olsun diyor. Yani e, siz biraz önce söylediniz. Ben lise yıllarında o salona giderken dışarıda içeri giremiyorduk yani.
Evet.
Ya ne oldu da oradan buralara kadar geldik?
O günleri gene yaşattık ya. O salona gene giremediğimiz maçlarımız da oldu. Ee, ama dediğim gibi bir de öbür açıdan değerlendirelim. Evet, biz İzmit Belediyesi ve kamu hizmeti veriyoruz. Bu şehrin insanlarına hizmet veriyoruz. Ee, bu şehrin insanlarına hizmet verelim derken bu şehrin kaynaklarını da yabancı oyunculara dolar bazında vermek çok ağrıma gidiyor benim. Ama yetiştiren olmalıyız. Yani bu süreçte en azından İzmit Belediyespor Kadın Basketbol Takımı'nın A kadrosunda üç dört tane Türk oyuncumuz, dört beş tane Türk oyuncumuz olsa çok daha farklı bir şeyler olur. Ama yok maalesef.
Ama altı, altyapı da kurmadınız. O sizde hata.
Altyapımız var. Niye yok? Altyapımız var.
Belirli şeylerde yani yıllardır ben bak ben yıllardır bayan basketbolun içinde olduğum için söyleyeyim.
Var. Bakın e, gözden kaçırdığınız bir şey var.
Bir birisi spor, bir kağıt sporun altyapısı vardı, öyle değil mi? Sporcu yetiştirildi, başka kulüplere giderdi. Bu son iki yıldır iki sporcu hariç böyle bir başarı elde edilmedi yani. Böyle bir oluşum da doğru dürüst olmadı.
Sebebini söyleyeyim. İşte tam olarak bu yüzden bu stratejik kararı aldık. Evet. E, Kocaeli'de bayanların spor yapabileceği dövüş sporları haricinde bir iki tane branş var zaten. Bir tanesi voleybol, bir tanesi basketbol. Zaten başka gidip e, şey yapabilecekleri e, spor dalı da yok. Şu an revaçta olan e, voleybol. E, basketbol revaçta değil. E, yani kızlar tarafından daha çok voleybol tercih ediliyor. Konjüktüre bağlı tabii futbol.
Ama e, şunu da unutmayın. E, bu çocuklar İzmit'te ve Kocaeli'nin her tarafında bir takım kulüplere voleybol öğrenmeye ya da basketbol kulüplerine üye oluyorlar. İşte bu, bu, bu yerlerde eğitim almak istiyorlar. İnanın dört beş bin liradan aşağı eğitim alabilen oyuncu yok. Mümkün değil. Baktığınız zaman kulüpler var, basketbol kulüpleri, voleybol kulüpleri ama yani ya arkadaş ben de bunların içinden birkaç tane acaba e, ulusal çapta sporcu olabilecek bir iki değer kazandırabilir miyim dediler, bir çalışma yok. Sadece paraya odaklı. İşte benim dört yüz tane talebem var. Beşer bin liradan şu kadar yapar. İşte üç yüz tane voleybolcum var. Dörder bin liradan şu kadar yapar. Olay buna döndü. Maalesef yani. E, dolayısıyla işte tam olarak da bunun için bu stratejik kararı aldık biz. Artık e, sporcu yetiştirmeye hevesli bir takım kulüplere en azından İzmit Belediyespor olarak bir sponsor olalım. Kocaeli'den bir takım voleybolcusu çıksın, basketbolcusu çıksın, çıksın yani. Başka türlü olmuyor. Mümkün değil. Şimdi e, geçen dönem e, Murat Hocam benden e, altyapı, altyapımıza bakıyordu. Şey istedi, forma istedi. E, tamam dedim, bir forma yaptırdım. Ondan sonra tekrar tekrar bir forma lazım dedi bir on beş yirmi gün sonra. yirmi gün geciktirdim onu. Niye? İşte basketbol takımının e, bir takım masrafları, onları sağlayalım diye. Ağrıma gitti yani orada e, hani dokuz on yaşında, on bir yaşında ben de ileride voleybolcu olayım, ben de basketbolcu olayım diye yırtınan çocuklar var. İstedikleri bir forma. Nasıl hemen verilmez yani? Veremiyorsun işte bazen. Niye? Yarışan tarafsın çünkü. Yarışan tarafta her zaman eleştiri alıyor. Şimdi diyeceksiniz ki ya belediye spor desteklesin. E, ne olacak ki takım ligde kalsın. Tamam. E, takım ligde kalsın. E, başarı gelmezse ne olacak? Başarı gelmezse de yerin dibine sokuluyorsun. Başarı geldiği zaman sade alkışlayan var zaten. Bir şey getirip veren yok. Onun için e, yarışan taraf olmamalı kamu kurumları. Belediye takımları yarışan taraf olmamalı. Destekleyen taraf olmalı. E, zaten hemen hemen çoğu belediyede benim e, bildiğim kadarıyla bu dönemde o kararları alıyorlar teker teker. Yani sporcu yetiştirmek zorundayız. Yani birilerini yetiştirdiklerini almak da olmuyor. Futbol futbol diyoruz ya. Yani bakıyoruz artık neredeyse on bir tane futbolcu yabancı takımlarda. Niye? Yetiştiremiyoruz işte. Yetiştiremiyoruz yani. Hani çocuk şey yapabileceği bir alan bulamıyor. Ekonomik olarak sıkıntılı, krampon alamıyor, aşortman alamıyor. Bir şey alamıyor yani. E bizim görevimiz bu olmalı. İşte onların krampon ihtiyaçlarını, aşortman ihtiyaçlarını, forma ihtiyaçlarını karşılamamız lazım ki yeni yeni değerler kazansın Türk sporu.
Vallahi şu anda Kocaeli için söyleyeyim, amatör spor kulüpleri hemen hemen her belediyeden faydalanıyor.
İşte bizden
Büyük şehirden de tut, ilçe belediyelerden de, doğru değil mi Erdem?
valla valla hemen
Faydalanıyor her türlü
Ya ben, ben şöyle,
hemen
malzemesinden tut şeyine kadar.
büyük
burada şey diyemem, İzmit Belediyesi faydalandırmıyor diyemem burada.
yani
Yok yani hepsi
Yani kimsenin hakkına girmem.
biz de faydalanıyoruz
faydalanıyor yani.
Ama mümkün mertebe, mümkün mertebe tabii saygı Çerçevesinde.
ama daha fazla diyoruz yani. Yeterli değil.
Şimdi bu aldığınız kararla beraber bir alt lige düşeceksiniz sanırım.
Mesela voleybol, bir, bir voleybol takımımıza destek verdik. Salon tahsis ettik. Bir takım ufak tefek destekler verdik. Şu an ikinciliğe çıktı galiba. Üçüncülüğe çıktılar yani. Destekledik işte yani. Hiçbir katkımız yok. Sadece destek verdik. Salon yerimizi verdik. Antrenmanlarınızı burada yapın. Buyurun size ufak tefek de destekler dedik. E, bunların hepsi İzmit'in çocukları. Ve şu an ikinci ligdeler yani. Basketbolda da aynısı olabilir. Yani aynı şekilde amatör şekilde mücadele eden o basketbol takımına destek veririz. E, malzeme desteği veririz ama e, okullardan, şuradan, buradan o gençleri onlar toparlayıp yukarıya çıkarsınlar. Dışarıdan ithal etmeyelim. Kaynaklarımızı dışarıda yabancılara harcamayalım. Bu şehrin çocuklarını harcayalım.
Ama futbol, basketbol böyle profesyonel liglerde olması gereken kurallar. Bu harcayacak. Yani baskette de olsa, voleybolda da olsa, futbolda da olsa, güreşte de olsa yani belirli bir yerlere gelmen için belirli bir profesyonel dediğim üst kategorilerde parayı vermeden bu, bu işler dönmez.
İşte onu o kulüpler yapsın. Biz destekleyen taraf olalım.
Başkanım özür dilerim. Şimdi bir, bir ilçe belediyesinin üç yıldır Süper Lig'de çok üst seviyelerde tutunması başlı başına bir iş. E, hatta Avrupa Kupalarına katılması, Şampiyonlar Ligi'nde İzmit, inanır mısınız? Yani İzmit'in adı bugün işte Orta Avrupa'da işte birçok yerde duyuldu. Bir işleyen bir düzen vardı. İki, tasarruf tedbirleri kuralı çıktı. Üçüncüsü, yabancı sporcular acımıyor. O profesyonel olduğu için bir gün maaşını aksattırdığınızda antrenmana çıkmama mobbingleri uygulayabiliyor. İşte performansını bilerek düşürüyor. Sakatlık numaraları falan yapıyor. İzmit Belediyespor'da da kim yabancılarda bunu da gördük. Boykotlar, protestolar, bilmem neler falan filan. Gerçekten çok kolay değil. Bir de pencerenin sizden görülmesi gereken tarafı da var. Biz dışarıdan harçtan gazel sallayan insanlar grubuyuz. Siz yaşayan insanlar grubusunuz. O yüzden biz müşterek bir akılla bu işi yönetmek zorundayız. Hangi akıldan bahsediyorum? Evet, bugün böyle bir karar alınmış. Bu bizim cebimizde, içimizde gerçekten çok üzücü bir karar. Bir spor gazetecisi olarak söylüyorum. Ama bundan sonrası için de yetiştirici dediniz ya mesela. Ben özellikle amatör branşlarda, birçok branşta İzmit'ten yetişip de profesyonel liglere sporcular gönderen bir İzmit Belediyesi görmek istiyorum çok kısa sürede.
İnşallah öyle olacak. Bunun meyveleri önümüzdeki sene yemeye başlayacağımız kanaatindeyim.
Benim yorumum, ben başka bir şey konuşmayacağım başkanım. Sağ olun.
Peki takımın bundan sonraki yol, yol haritasıyla alakalı. Şimdi bu lige katılmadığınız zaman bildiğim kadarıyla bir alt lige düşeceksiniz. Eğer
Yok, basketbol faaliyetimiz durdurduk.
Komple çıkarıyor.
hı, komple bitiyor.
Durdurduk, yok, yok.
Peki.
Peki, teşekkürler. Hayırlı
Rica ediyorum.
Tamam.
olsun.
Olmasın. Sohbet, sohbet edebiliriz işte ama.
Size zahmet verdik. Buraya kadar geldiniz. Hoşumuz.